Son zamanlarda belki de hayatı boyunca hiç çiftçilik yapmamış, bir şey üretmemiş, bir şey ek- ekmemiş arkadaşlar bu dökülen sebze ve meyvelerin videosunu paylaşıp hani ülkede tarım bitmişti diyor. Arkadaşlar, ülkede tarım bittiği için dökülüyor. Hiç çiftçilik yapmamış arkadaşlara söylüyorum. Bir ürünü, ürettiğiniz bir ürünü satamayınca, şimdi şöyle örnek vereyim. Amasya'da soğan ekiliyor. Soğanın bir alış fiyatı var ama çok ürün çıktığı zaman hani bunun tamamını sizden almıyorlar. Örnek veriyorum, elinizde beş yüz ton, altı yüz ton, belki iki yüz ton soğan kalıyor. Düşündüğünüz gibi bunu bedava dağıtmak bile kolay değil. Dağıtamıyorsunuz. Çünkü o bölge devamlı o ürünü üretiyor. E, bütün komşularınızda var. Anca yoldan geçenler alıyor belli bir yere kadar. E, bunu da bir yerde tutamıyorsunuz. Bu da bir külfet. Şimdi bunu dağıtmayı beklemek külfet. Bunu depoya koymak, depo kirası ve depoya götürme benzin maliyeti külfet. Bu soğan belli bir süre sonra yeşillenir, sonra kurtlanır. Bunu geri imha etmek için yakıt harcamak külfet, o depoyu temizlemek külfet. Bu yeşilince böcekleniyor ya. Çiftçi bunu bildiği için, yani bunları satamadığı için, bunları devlet ya da bunları işte kurumlar almadığı için, tarım bittiği için bunları bu evreleri yaşamamak için direkt döküyorlar. Hatta Amasya'da bir dönem hani şunu söylüyorlardı. İşte Yeşilırmak kırmızı ırmağa döndü diye. O kadar soğanı dökülüyordu Yeşilırmak'a. Şimdi çiftçilik yapmamış arkadaşlar bilmezler bu ülkedeki yerli tohumların yasaklandığını. Hani bir dönem hani ondan sonra yabancı tohumların yerli tohumlar gibi, yani ata tohum dediğimiz kadar verim vermediğini. Hani bir de çiftçilik yapmayanlar e, haberlerden hatırlar mısınız, bir ara mazot yedi buçuk sekiz lirayken çiftçi mazotu bir buçuk liraya alıyor muhabbeti vardı. Hatta yani herhalde Ekrem İmamoğlu'ydu, böyle bir tiye aldı, traktörle gitti, traktörü o parayı alamadı falan filan. İşte çiftçilik belgesi lazım falan dediler. Arkadaşlar bir dönem bu, bu ülkede çiftçiler kırk kırk beş yaşında emekli oldu. O çiftçiler bile alamıyordu. Bakın o emeklilik yaşı yüzünden hükümetin aldığı bence yanlış olan bu kararları destekleyenler vardı çevremde. Hatta ben Amasya'da çok dalga geçtim isyan edenlere. Niye ya mazotu bile bir buçuk liradan alıyorsunuz diye. Yo dediler, o zaman niye savunuyorsunuz dedim. Şimdi Arkadaşlar, yapmadığınız işin uzmanı değiliz. Yani hepimiz maalesef bu sosyal medya yüzünden her boka bir şey söylüyoruz. O dökülen meyve ve sebzeler düşündüğünüz gibi fiyatları arttırmıyor. Hatta ben size şöyle söyleyeyim. iki bin on sekizde Amasya'da soğan bir liranın altında alınırken İstanbul'da on beş yirmi liraydı, otuz liraydı. Yani bu ülkeye bir serbest piyasa ekonomisi diye bir şey gelmişti hani. Yani bunları sorgulamanız lazım. Ha bu arada çiftçi her türlü karnını doyuruyor. Her ürünü üreten bir çevresi oluyor. Yani maalesef bu bilgisayar başında oturup yazan arkadaşlar çekiyor bu sıkıntıyı. Çiftçi beş yüz ton soğan da dökmüş olsa yine kendini işte üç yüz kilo beş yüz kilo bir yıllık soğanını ayırmış oluyor. E kendisi ekiyor, şey ekiyor. Ama dediğim gibi bu soğanları yeni tohumlardan, yabancı tohumlardan sonra evde bile muhafaza etmek zorken hani pazara gidiyorsunuz hemen, aa akşama bunlar bozuklar kalmış diyorsunuz. Miktar arttıkça onları muhafaza etmek çok zor. Özellikle çiftçiyi düşünürseniz ahırdan bozma depolar ya da başkasının depolarını kiralıyorsa yine ahırdan bozma beton duvarlar, nemleri var. Hani iklimlendirmesi yok. Hani o o kadar kolay bir şey değil. Yapmayın bunu. Organik yaşamı istiyorsanız, bu ülkeye bir şey katmak istiyorsanız çiftçilik yapın. YouTube'a girip bakın. Birçok ülkede, yabancı ülkede çiftçiliği gençler yapıyor. Bizde hala altmış yaşında, yetmiş yaşında, elli, elli yaş üstü insanlar yapıyor. Yani ben Amasya'da benden yaşça biraz ufak genç Ömer yapıyordu. Ömer Demirci. Onu takdir etmiştim. Çünkü yaşlıların hiçbiri tarlaya girmiyor. Yani bu kadar çok eleştiriyorsanız hani buyurun, her yerde arazi var. Devletin desteği de var. E buyurun siz yapın. Siz yapın, dağıtın, fiyatları düşürün.